Kıymetli arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kampımızın 6. günündeyiz. 6. günde ne yapıyoruz? 6. günde basınca giriş yapıyoruz. Tabi ilk olarak katı basıncıyla başlıyoruz. Sıvı basıncı şeklinde sıralamayla ne yapıyoruz? Gidiyoruz arkadaşlar. Yine ilk zaman te çözdüğümüz testlerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Alt kazanımları doğrudan sorulduğu sorulara odaklanıyoruz. Yani Katı basıncında katı cismin ağırlığına bağlı değişkenle sadece soruyu çözüyoruz. Veya işte temas yüzeyine bağlı değişkenle sadece sorumuzu çözüyoruz. Daha sonraki testlerimizde ne yapıyoruz? Kazanımlarımızı zenginleştirip daha detaylı sorulara giriyoruz. Hemen lafı uzatmadan birinci sorumuzun, birinci testin birinci sorusuyla şöyle bir başlayalım diyorum kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk sorumuzda şöyle bir başlayacak olursak. İlk sorumuzda nasıl bir ifademiz var? İlk sorumuzda katı basıncının temas yüzeyine bağlılığını ölçmek üzere kurgulanmış bir soru ama başka yolu çözümü de var. Hemen şöyle bir bakalım nelermiş? Şimdi elimde böyle bir cisim var arkadaşlar. Boyutları şekildeki gibi olan dikdörtgenler prizması şeklindeki cismin A1, A2 ve A3 yüzeyleri yatay zeminde olduğu zaman zemine yaptığı basınç sırasıyla P1, P2 ve P3 oluyor diyor. Buna göre P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki nedir şeklinde bana sorusunu ne yapmış yöneltmiş. Hemen geliyorum buraya. Diyorum ki ilk yol. Temas yüzeyine bağlılığı ölçüyor benden. Temas yüzeye bağlılığı ölçtüğüne göre A1 dediğimiz yüzey alanı bakın şurası turuncuyla taralı olan alan. İşte bu kenar 2A, bu kenar 3A olunca 6A kareden 6S yüzey alanı dedim. A2'ye geldim. A2 dediğimiz yüzey alanı yeşille taranmış bölge. 2A çarpı A'dan 2A kareye de ne yaptık? 2S dedik. A3'e baktığımızda ne oldu? a 3 de ne yaptı? Buradaki 3A'lık kenarla buradaki A kadarlık kenar. 3A çarpı A'dan bu da 3S oldu. Şimdi bu durumda hemen geliyorum. Benim diyorum A1, A2 ve A3 dediğim temas yüzeylerim bu şekilde sıralanmışsa Aynı ağırlıkta daha büyük yüzey üzerine koyunca basınç ne yapacaktır? Daha küçük olacaktır. Çünkü biz basıncı genel ifadesinde ne yapıyoruz? Basınca sebep olan kuvvetle temas yüzeyini oranlıyoruz arkadaşlar. Peki burada basınca sebep olan kuvvetimiz kim? Bu katı cismimizde zemine uygulamış olduğu kendi ağırlığı. Ağırlık sabit olduğuna göre alanın büyük olduğu yerde basınç küçük olacaktır diyoruz. P1 basıncı en küçüktür diyoruz. Sonra Baktığımızda kim gelecektir diyoruz dikkat edersek. P3 gelecek ve P2'nin basıncı bunların içerisinde en büyük olacak deyip sorunun cevabının C şıkkı olacağını ifade ediyoruz. Peki başka nasıl bir çözüm üretebilirdik? Başka üreteceğimiz çözüm şuydu. Biz düzgün geometrik katılarda kim bu düzgün geometrik katılarımız? Bu düzgün geometrik katılarımız küp, dikdörtgen, prizma ve silindir. Bunları dayanıklılık konusunda katılar maddelerin özel madde ve özelliklerindeki dayanıklılık konusunda da değinmiştim. Bunlar düzgün geometrik katılarda baktığımızda arkadaşlar uzun uzadıya burada hani ispata girmeden temel mantığı vermeye çalışıyorum. Bunların hacimleri taban alanı yani S çarpı yükseklik. Şimdi şu G ifadesini ben baktığımızda M çarpı G M ifadesini de Baktığımızda D çarpı V yazıp S'e bölersem V'nin içindeki S ifadesi de ortaya çıkacağından düzgün geometrik katılarda basıncı ne yapıyoruz arkadaşlar? Baktığımızda htg şeklinde yani katı cismin yüksekliği yoğunluğu ve yer çekimi ivmesiyle kıyaslayabiliyoruz. Peki burada bu soruda bunu kullandığımda ne yapardım? Derdim ki A1 yüzeyi üzerinde durduğunda A kadar yükseklik var. A kadar yükseklik olduğu için basınç en azdır derdim. A3 yüzeyi üzerinde durduğunda ise yüksekliğimiz 2A derdim. Baktığımızda A2 yüzey üzerinde durduğunda yükseklik 3A oluyor. Bu durumda basınç en fazla olup yine bana ne yapacaktı? C şıkkını verecekti. HDG bağıntısıyla. Akılda kalıcı olsun diye HDG'yi ne yapıyorlar? İşte ifade ederken derste de, sınıfta kullanıyoruz biz bunu. Ben de kullanıyorum. Mesela işte Perşembe haftanın dördüncü günü diye formülü aklınıza getirmeye çalışıyoruz. Veya esprili olsun diye daha akılda kalıcı olsun diye diyoruz ki Pakize halanın düğününe gittik deyip geçiştiriyoruz. Peki hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda biraz şıklarımızla uzun olduğu için şöyle alıyorum önce soru kısmını inceliyorum. Bana ikinci soruda diyor ki kestalanları alanları S ve 2S olan dikdörtgen prizma şeklindeki özdeş tuğlalar kullanılarak yapılan bir deneyde Tuğla sayısı veya temas yüzeyleri değiştirilerek oluşturulan KLM cisimlerinin yere uyguladıkları basınçların büyüklükleri aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. K'nın basıncını 2P vermiş, L'nin basıncını P vermiş, M'nin basıncını 3P vermiş. Buna göre bu cisimlerin yer üzerindeki duruş biçimleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorusunu yöneltmiş. Bakıyorum sorumda ağırlık ve temas yüzeyini değiştirerek birbirinin işte baktığımızda 3 katı, 2 katı, 1 katı şeklinde basınçlar elde edeceğim. L'nin basıncına P dersem K'nın basıncı L'nin basıncının 2 katı olacak. M'nin basıncı da L'nin 3 katı olacak. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Ya diyorum A şıkkı bunu sağlar mı? A şıkkına dikkat ederseniz bakın burada 2S yüzey alan vermiş. Burada S yüzeyi alan vermiş. Bir kez dedim bunun basıncını 2P dersem bunun basıncı P olur. Süreç tam tersine gider. A şıkkı ne yapamaz dedim olamaz. Peki B şıkkına baktığımda dedin ki hocam işte yüzey alanı ağırlığı 2 katına çıkartmış. Yüzey alanı küçük 2G bölü S. E, bunun da hocam baktığımızda G bölü S bu 2P bu da P. A uyuyor. Ama M bizi burada şaşırttı. M'ye baktığımda G bölü ne geldi? Dikkat edersen 2S geldi. Yani buradaki basıncın P bölü 2 oldu. O zaman bu da işime ne yapmadı? Yaramadı. C şıkkına bakıyorum. Ya diyorum C şıkkı sanki yarıyor gibi diyorum. Yine bu 2P olur. Bu P olur. A, bunun, bunun bir farkı yok arkadaşlar. Sadece şunu şöyle yatırmış. Benim kafamı karıştırmak için koymuş. Bu da gitti diyorum. Sonra D şıkkına baktığımda D şıkkında diyorum ki burasını 2S vermiş 2G vermiş 2G bölü 2S'den P kadar basınç dedim. Burayı 2G vermiş yüzey alanını S vermiş burası ne yaptı 2P oldu ama şuna baktığımda yine M işi bozdu. M 3 katı olması lazım kimin K'nın bu 3 katı oluyor mu olmuyor bu da gitti. E şıkkına baktığımda K'nın basıncı geldin dedin ki G bölü S, L'nin basıncı G bölü 2 ise, M'nin basıncı ise 3G bölü 2 s Dikkat edersen L'nin kaç katı? 3 katı. K bunun kaç katı? 2 katı. Sütunu sağladı mı? Sağladı. O zaman cevabım nedir diyorum? E şıkkı olacaktır şeklinde ikinci sorumu da yorumlamış oluyorum değerli arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü soruda diyor ki bir alışveriş mağazasının içinde özdeş bardaklar bulunan özdeş kutular şekildeki gibi dizilmiştir. En üstteki kutunun alttaki kutulara uyguladığı basınç P olduğuna göre zemine yapılan toplam basınç kaç P'dir? Kutular arasında boşluk yoktur şeklinde ne yapmış arkadaşlar ifade etmiş. Şimdi özdeş bardaklar olduğu için G bölü S dedim. Yani bir bardağın ağırlığına G temas yüzeyine S dersem G bölü S'ye P ye kadar dedi. Şimdi toplamda baktığımızda bizim burada kaç tane bardağımız var? Baktığında dedin ki işte burada 1, 2, 3, 4, 5 ya bu ne oldu ne yapacağım falan. E şimdi ben buraya bakarsam hani 5 artı 4 artı 3 artı 2 artı 1 diye gider. 3, 6, 10, 15 tane bardak gelir. Yani 15 tane benim burada G ağırlığım var. Temas yüzeyimiz ne kadar? 5S kadar. E bu durumda basınç ne oldu dikkat edersen? Başlangıçtaki basıncın 3 katı oldu. Kaç katıdır demiş diye sormuştu bize. 3 katı yani B şıkkı olduğunu ne yapmış oldum? İfade etmiş oldum arkadaşlar bu sorumda da. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda nasıl bir ifade vermiş? Bize diyor ki dördüncü soruda eşit ağırlıklı Canan ve Zümra. Şöyle biraz daha büyütelim önce yukarıyı okuyalım sonra alt kısma geçelim. Eşit ağırlıklı Bilge, Canan ve Zümra. Kütleleri eşit, KLM taburelerine ayakları yere ve elleri masaya temas etmeyecek şekilde oturmaktadır. Yani burada ayağını yere koyup yerden kuvvet alma, işte sandalyeye, tabureye olan ağırlığını azaltma veya masaya dayanarak tabureye uyguladığı ağırlığı azaltma gibi durumlar yok demişiz. Bunu yok etmişiz. Taburelerin ayaklarının tümü yere diktir ve her bir ayağın yerle temas eden yüzey alanları eşittir demişim. Şimdi geldim buraya baktım arkadaşlar. Buna göre KLM taburelerinin yere uyguladıkları basınçlar PK, PL, PM arasındaki ilişki nedir? Taburelerin ağırlığını ihmal edelim şeklinde ifade etmişiz. Şimdi buraya baktığımızda 4 tane özdeş yüzey alanı var. Burada 4 tane özdeş yüzey alanı var. Buraya baktığımızda 3 tane özdeş yüzey alanı var. Bu taburenin bir tane bacağı eksik. Yani bir ayağı eksik arkadaşlar. O zaman diyorum Zümra'nın oturmuş olduğu taburedeki basınç ne yapacaktır? En fazla olacaktır. K ve L'nin temas yüzeyleri aynı. E şimdi eşit ağırlıklıydı Zümra, Canan, Bilge. Eşit ağırlıklı olduğuna göre ağırlıklar aynı temas yüzeylerine göre ne yaptın? M basıncı en büyüktür dedin. K ve L basınçları birbirine eşittir dedin. Ve sorunun cevabının değerli arkadaşlar baktığımda burada E şıkkında olduğunu rahatlıkla ne yapmış oldun? Görmüş oldun dördüncü örneğimizde de. Hemen beşinci örneğimize bakalım. Beşinci örneğimizde nasıl bir ifade var? Beşinci örnekte bize diyor ki jimnastik yapan Ebru'nun spor yaparken üç farklı konumu aşağıdaki gibidir. Ebru şekil 1'de iki eli, şekil 2'de tek eli, Şekil 3'te ise iki ayağı üzerinde anlık durmaktadır. Ebru'nun diyor bu üç durumda yere yaptığı basınç kuvvetleri sırasıyla F1, F2 ve F3 olduğuna göre bu basınç kuvvetleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sormuş. Ebru'nun el ve ayaklarının yere temas alanları eşit kabul edilecek şeklinde de bize ne yapmış ifade etmiş. Yani baktığımızda elin temas yüzeyi ile ayağın temas yüzeyine aynı aldırmış. Bana tuzak kurmuş sanki bu soruda. Ya benim burada temas yüzeyiyle işim yok. Neden yok hocam? Niye temas yüzeyiyle işin yok? Ebru'nun her üç durumda da yere uyguladığı basınca sebep olan kuvvet dediğimiz basınç kuvvetini sormuş. Basınç kuvveti Ebru'nun kendi ağırlığıdır. Kendi ağırlığını dengeleyerek duruyor. Dolayısıyla her üç durumda da basınca sebep olan kuvvetlerimiz birbirine ne yapacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır diyorum. Beşinci örneğimizde. Peki. Altıncı örneğimize bakalım. Altıncı örnekte ne diyor? Uludağ kar tatiline giden Ayşe, İbrahim ve çocukları Emre'nin ağırlıkları sırasıyla 2G, 4G ve G. Ayakkabılarının yere temas eden yüzey alanları sırasıyla 3A, 4A ve A'dır demiş. Aile tüm özellikleri her yerde aynı olan karlı bir yolda şekildeki gibi duruyorlar. Emre kara batma sınırında olduğuna göre yani G bölü A'lık basınç böyle tam kara batma sınırında diyor. Ayşe ve İbrahim kara batmaz demiş. Ayşe'nin basıncına baktığımızda 2G bölü 3A Emre'nin basıncından daha küçük. Daha küçük olduğu için Ayşe kara batmayacak. İbrahim'e baktığımızda 4G bölü 4A o da kara batma sınırında Emre batmamışsa İbrahim de batmaz. Ayşe ve İbrahim kara batmaz şeklinde ne yaptın yorumladı. İkinci öncülde diyor ki Ayşe Emre'yi kucağına alırsa kara batar dedi. Ayşe Emre'yi kucağına aldığı takdirde 3G bölü 3A olacak. Emre'nin temas yüzeyi artık gidecek. Emre'nin ağırlığı Ayşe'nin üzerinde olacak. Bu durumda 3G bölü 3A ya G bölü A'lık basınç batmıyordu tam sınırdaydı. E o zaman Ayşe Emre'yi kucağına alırsa kara batar ifadesi yanlış olur. Üçüncüsünde İbrahim Emre'yi kucağına alırsa İbrahim Emre'yi kucağına aldı. Kucağına alınca 5G bölü ne yaptı? 4A'lık basınç uyguladı. 5G bölü 4A'lık basınç G bölü A tam böyle batma sınırındaysa bu basınç fazlalaştığı için kara ne yapacaktır? Batacaktır. Ve bu nedenle cevabımın 1-3 yani C şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapacağım 6. sorum için görmüş olacağım değerli arkadaşlar. Peki bakalım 7. soruda nasıl bir ifade var? Şimdi 7. soruda bize diyor ki arkadaşlar aşağıda homojen içleri dolu prizmaların taralı parçaları kesili batılıyor. Şu parçalar kesili batıldı. Buna göre hangi cismin yere uyguladığı basınç kesilmeden önceki basıncından daha büyüktür şeklinde bana sorusunu yöneltmiş. Şimdi bu düzgün geometrik olduğu için yani şuradaki her bir parçaya GG dediğimizde başlangıçta 2G bölü 2 aydı. Yeni durumda G bölü A. O zaman baktığımızda bana yere uyguladığı basınç kesilmeden önceki basıncından daha büyüktür ifadesi dediği için bu eşit çıktı bu gitti. E Buraya baktığında 3G, G toplam 4G bölü 4A'ydı. Hani baktığımızda bu durumda geldin kalan parça 3G bölü 3A yine aynısı oldu. Bu da ne yapmış oldu arkadaşlar? Gitmiş oldu. Peki şimdi geldim CDE şıklarını. Ben bunların kıyaslamasını nasıl yapabilirim dedim. Hemen arkadaşlar bakın. Eskiden şunun şöyle tamamlayacak olursak bu düzgün geometrik katılı yani katı şekline bu parçası yok bir şekilde çıkarılmış haldeydi. Eğer olsaydı işte basıncı HDG kadardı. Ama burası olmadığı için basıncı dikkat ederseniz başlangıçta HDG'den nedir diyorum? Başlangıçta HDG kadar basınçtan küçüktür diyorum. Ben burayı kesip attığım takdirde ben bunu düzgün geometrik hale dönüştürdüğüm için HDG haline getirmiş oldum. Dolayısıyla basıncını ne yaptım? Daha büyük hale getirdim. C şıkkında taralı parça kesilip atıldığında basınç daha büyük olacak. D şıkkında ne olacak? D şıkkında ise dikkat edersen bu kadar ağırlığın tamamı şu kadar yüzey alanına binerken şurayı kesip aldığımda Yüzey alanımızı değiştirmeyip ağırlığı azalttığımız için basıncımız burada ne yapacak? Azalacak artmasını istediğim için cevabım C şıkkı olacak. Hocam E şıkkına da bakalım. E şıkkında ne oldu? Yine temas yüzeyini değiştirmedi, ağırlığı azalttı. Temas yüzeyini değiştirmeyip ağırlığı azalttığı için ne yapacaksın diyeceksin ki basınç yine burada azalmış. Benden artışını istediği için bunu kim sağlar diyorum? Sadece C şıkkındaki ifademiz sağlar şeklinde yorum yapıyorum değerli arkadaşlar. Peki testimizin son sorusuna bakalım arkadaşlar. Son soruda ilginç bir soruya benziyor. Bakalım neymiş bu ilginç soru? KLM araçlarının tekerlerinin girintilerinin modellemeleri aşağıdaki gibidir. Araçlar tüm özellikleri aynı olan yolda hareketsiz duruyor dedi. Sonra geldi buna göre dedi öncüller verdi bize. Diyor ki KLM araçlarının yola yaptıkları basınçlar eşittir şeklinde ifade etti. Şimdi tüm özellikleri aynı olan araçlar. Baktığımızda dikkat ederseniz ağırlıkları aynı. Lastiklerin yere yaptığı şekle bakarsam işte bunların her birine S S dersem. K ve L'de temas yüzeyimiz 3S fakat M'de temas yüzeyimiz 4S. Dolayısıyla KLM araçlarının yola yaptıkları basınçlar eşittir ifadesi ne yapacaktır? Yanlış olacaktır. Burada temas yüzeyi daha fazla olduğu için basınç daha küçük olacaktır. İkinci öncülümde L aracının yola yaptığı basınç M aracının yola yaptığı basınçtan büyüktür dedi. Evet temas yüzeyi küçük olduğu için basıncı ne yapacak? Daha fazla olacaktır. Üçüncüsünde M aracının yola yaptığı basınç en küçüktür. Evet yola yaptıkları basınçlar ne yapacak arkadaşlar? En küçük olacaktır M aracının. Bu ifademizde doğru olacağından sorumuzun cevabı 2 ve 3 şeklinde ne yaparsın? Yorum yaparsın. Bak burada da diyor ki araçların teker sayıları ve ağırlıklar eşittir. Birim karelerde özdeştir diyor. Yani zaten biz sorumuzu ne yaptık? Ona göre çözümünü yaptık değerli arkadaşlar. Bir yere ayrılma diyorum. Bugün bitmedi. Bugün ikinci videomuz var. İkinci videomuz katı basıncı yine. Katı basıncının farklı sorularıyla diğer videoda yine ne yapacağım? Karşında olacağım diyorum kıymetli arkadaşlar.